Merhaba sevgili hanımlar, Bastaci Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak için videonun altındaki abone ol kısmına basarak kanalıma abone olabilirsiniz hanımlar. Bugün sizlere bu namaz örtümü göstermek istiyorum hanımlar. Kalem oyası olarak yapılıyor. Kalemle yapılan bir oya. Bu şekilde göstereyim. Çok güzel ve şık duruyor hanımlar. Ütülendiği zaman daha güzel duracak. Şu an ütüsüz hali. Şimdi yapım aşamasını göstermek istiyorum. Şişle de yapabilirsiniz. Ben kalemle yaptım bu şekilde. Evet hanımlar, ilk önce ben 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 zincir çektim. Bunu kalemime buradan geçiriyorum hanımlar. Bu şekilde. Geçirdikten sonra 7 tane çektiğim zincirin altıncısına batıyorum. Bu şekilde battım altıncısına. Bir tane zincirle sıkılıyorum ve tekrar kalemime geçiriyorum. Bu şekilde aynı 6. yerime tekrar batarak zincirime bu şekilde sıkıladıktan sonra 6 tane zincir çekiyorum. Zincirimi çektim. 1, 2, 3. tığ battıma giriyorum ve sabitliyorum. Bu şekilde. Tekrar 7 zincir çekiyorum. Tamam, sabitledim. 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincir çektim. İlmeğimi tekrar kalemime takıyorum. Çektim 7. zincirin 6.sına bu şekilde geçiriyorum buradan. Tığımı 6.sına geçirdim. Buradan tekrar bir zincir çekerek tekrar ilmeğimi kalemime bu şekilde geçiriyorum. Tekrar 6. zincirimin olduğu yere batıyorum. Ve 6 tane zincir çekip 4, 5 ve 6. 1, 2, 3. tığ battıma girerek sabitliyorum.
Tığ battığımı da hanımlar 3 zincirle yaptım. Bu şekilde göstereyim. Kenar dövme videolarım da var hanımlar. Tığlamada ona da bakabilirsiniz. Tekrar 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Zincirimi hanımlar çektikten sonra bu kalan ilmeğimi buraya kalemime takıyorum ve 6. zincirimin içine giriyorum. Bu şekilde yakından göstereyim. Buraya hemen altındaki 6'ya giriyorum. Bu şekilde bir tane zincir çekerek bir tane zincir çektim ve bunu tekrar kalemime takıyorum. Tekrar 6. zincirimin olduğu yere giriyorum. 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 1, 2 tığ battısı atlayıp 3. tığ battıma girerek sabitliyorum. Tekrar 7 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 zincir çektim. İlmeğimi hemen kalemime geçiriyorum. Buradan 6. zincirimin içine girerek bu şekilde giriyorum. Buradan hemen bir zincirle bir ilmek daha çıkarıp bunu tekrar kalemime takıyorum. Tekrar aynı yere, bu 6. zincirimin olduğu yere girerek 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Çektiğim zincirimi 3. tığ battıma sabitliyorum. Evet hanımlar, bu şekilde oluyor. Alt kısmı açıldığı zaman bu şekilde duruyor. Bir tane daha yapıyorum. 7 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Hemen ilmeğimi kalemime geçiriyorum. 6. zincirime girip hemen buradan bir zincir daha oluşturup kalemime takıyorum. Aynı 6. zincirimin olduğu yere girip tekrar 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6.
Zincirimi çektim. 1, 2, 3. tığ battıma girip bu şekilde sabitliyorum ve devam ediyorum hanımlar. Şimdi üst kısmını göstereceğim. Yaptığım yeri ilmeğimden çıkarıyorum, kalemimden. Bu şekilde düzeltip göstereyim. Bu şekilde hanımlar oluyor. Bunlar hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Çünkü sıkılıyoruz bunlara. Açılma veya gevşeme olmuyor. Üstüne de hanımlar beyaz kum boncuk kullandım. Bu şekilde göstereyim. Küçük, en küçük boy kum boncuk. Boncuklarımı alıyorum. Arası için hanımlar 3 tane zincir çektim. 3 tane zincirimi çektim. Hemen bunu buradan ilk aldığımız ilmeğimi zincirime sabitliyorum. 3 tane, pardon özür dilerim, 4 tane inciden atıyorum. Kum boncuğumdan 4 tane attım. Bunu bu şekilde sabitliyorum. 1, 2 ve 3 tane zincir çektim. 3 tane zincir çektim. Bu 1 ve 2. boncuğumun, 1 ve 2. boncuğumun arasına giriyorum. Bu çektiğim 3 zincirimi bu şekilde sabitliyorum. 1 ve 2. boncuğumun arasına. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Bu sefer 2 ve 3. boncuğumun arasına girip bu şekilde sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. 3, 3 ve 4. boncuğumun arasından girerek bu şekilde çektiğim zincirimi de buraya sabitliyorum. Bu şekilde bu alttaki bir tanesi kalıyor. Bunu hemen bu yanındaki diğer örümceğimizin içine bu şekilde sabitliyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Çektiğim zincirimi bunu düzelterek alıyorum hanımlar, düz olsun hepsi. Zincirimi sabitledim. 4 tane kum boncuğumdan atıyorum. Hepsini birden toparlayıp bu şekilde topladım. 4 taneyi. 1, 2, 3 zincir çektim. 1 ve 2. boncuğumun arasına girip Bir ve ikinci boncuğun arasına girip çektiğim zincirimi sabitliyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Bu sefer 2 ve 3. boncuğumun arasına girip tekrar sabitliyorum. Her boncuğun arasına hanımlar 3 zincir çekip sabitliyorum. Tekrar 3 zincir çektim. Bu iki boncuğumun arasına girip sabitliyorum. Burada bir tanesi boşta kalacak arkadaşlar. Ona hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece 3 boncuğumuza bu işlemi yapıyoruz. Bir tanesi boşta kalıyor. Bunu da hemen yandaki yaptığımız örümceğimizin içine tekrar sabitliyorum. Hiçbir şey yapmadan. 3 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki şu şekilde düzeltiyorum düz olması için. 3 zincirimi buraya sabitledim. 4 tane kum boncuğumdan atıyorum. Attığım boncuklarımın hepsini birden bu şekilde sabitliyorum. 3 zincir çekiyorum. 1 ve 2. boncuğumun arasına girip kum boncuğumu arasına girip zincirimi sabitledim. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Bu sefer buradaki iki boncuğumun arasına giriyorum. Çektiğim zincirimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar iki boncuğun arasına girip bu şekilde sabitledim. Yakından göstereyim. Kum boncuklar küçük olduğu için onlar çok belli olmuyor. Evet, bu şekilde bir tanesi boş duruyor. Hemen bunu da tekrar yanındaki bu şekilde düzeltip sabitliyorum. 1, 2 ve 3 zincir çektim. Hemen yandaki yerime geçiyorum, düzeltiyorum. Düz olmasına özen gösterin. Hemen 3 zincirimi sabitledim. 4 tane tekrar kum boncuğumdan atıyorum. Hepsini birden toparlıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. 1 ve 2. boncuğumun arasına girip çektiğim zincirimi sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen buradaki iki boncuğun arasına girip sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen iki boncuğumun arasına girerek sabitledim. Bir tanesi boşta kalıyor. Hiçbir şey yapmıyoruz. Hemen buradan tekrar bunu düzelterek sabitledim.
Tekrar 3 zincir çekiyorum ve yandaki yerime geçiyorum. Bu şekilde sabitledim ve yaptığımız işlemlerin aynısını hanımlar yaparak devam ediyoruz. Bu şekilde düzeltip göstereyim. Evet, modelimiz bu şekilde hanımlar. Çok güzel ve şık bir model. Namaz örtüsünde, mevlüt örtülerinde kullanabilirsiniz. Sipariş üzerine yaptığım bir model. Çok hoş ve güzel, kibar duruyor. Ütülendiği zaman da göstereceğim size hanımlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.